Evet, ODTÜ olayını isterseniz konuşalım arkadaşlar. ODTÜ olayında bu arada Erlik burada mı?
Buradayım, burada.
Heh, tamam. ODTÜ olayını konuşalım isterseniz abi. Çok garip. ODTÜ'nün içinde başıboş teröristler 20 tanesi bir adamın kolunu bacağını ısırmış böyle. Adamın üstü ısırık izi içinde falan. Biz o kadar diyoruz bunları işte can dostlarımızı sokakta salmayın diye. Can dostlarımızı aç bırakmayın diye. Yanlarında büyük ihtimalle mama taşısalardı, terörist maması taşısalardı büyük ihtimalle bunlar yaşanmayacaktı abi. Başıboş terörist sorunu.
Abi ODTÜ'de şöyle bir durum var. Bu yayının başında Ege Üniversitesi'nden örnek vermemin nedeni oydu özellikle. Terör muhatap alındıkça, terörist başı muhatap alındıkça onun Türkiye'deki destekçileri azıtıyorlar.
Kesinlikle.
Bitleri kanlanıyor. Şimdi Ege Üniversitesi'nin geldiği hal malumdu. Öyle bir üniversitede açıkçası benim de o APO işte yok bilmem ne PKK burada yazılı koridorlardan, evet öyle.
Ve bu sürekli yaşanan bir şey daha bu arada. Hani o gazeteye falan çıktı ya ama sürekli yaşanan bir şeydi.
Evet.
Halaylar malaylar sürekli yani. O bayraklar mayraklar, APO afişleri hep vardı.
İnsanların tabii derslerini engelliyorlardı insanların.
Ve ben bak çok kısa bir şey söyleyeyim mi abi?
Bugün işte
Bir de o Apollo afişleri mesela bu tinerci çocuklar var ya, ayakkabı boyayan veya para isteyen falan böyle abi param var mı falan diyen onlara yapıştırtıyorlardı.
Buyur abi.
Düşünsene mesela onlara bir şey yapmaya çalışsan polis onlara müdahale etse bu sefer çocuk yerlere atlayacaktı. İşte Kürt çocuğa polis, koskoca polis Kürt çocuğa müdahale etti falan, faşizm yaptı falan diye.
Hı hı.
Bir de o üstüne o haber olacaktı abi.
Şimdi abi işte insanları derslerine falan almıyorlardı.
Tabii tabii.
Böyle bir ortamda orada işinde gücünde bir insan olup orada üniversitede dersinize girip çıkacaksınız bilmem ne. Etrafınızda bu tarz yazılar, bu tarz sürekli işte yok eylem yapacağız bilmem ne deyip sizin derse girmenizi engelleyen tipler falan filan.
Evet.
Böyle bir ortamda benim de kanıma dokunurdu. Öyle bir yerden ses çıkarmadan yürüyüp geçmek vesaire. Nitekim ne oldu abi? Bunların azmasının nedeni dediğim gibi o açılım rezaletiydi ve Ege Üniversitesi'nde bir şehit verdik.
Evet. Ülkenin otoritesi olmazsa bu oluyor abi.
Evet, orada böyle bir durum yaşandı. Şimdi bunun en son işte bu Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu konuşmaların ardından ODTÜ'de bu sefer azıttılar. Ki şöyle bir durum da var abi. Yani bildiğim kadarıyla söyleyeceğim. ODTÜ'de bir böyle hani işte Ülkü Ocakları teşkilatlanması falan.
Ya bir Türkoloji grubuna falan da saldırmışlardı buraya hatırla ve ilk değil yani biz bunu seninle konuşmuştuk hatta o çocuklar demişti ya hani bağlanalım bilmem ne falan.
Heh, evet, evet standına saldırdılar.
Geçen senelerde de olmuştu.
Şimdi bir ocak şeyi teşkilatlanması falan da bildiğim kadarıyla yok ODTÜ'de.
Yani
Yani ODTÜ'deki gençler böyle iyi bölümlerde şeylerde okuyan Entelektüel insanlar, hani Türk milliyetçisi gençler. Yani oraya böyle hani işte reisin masası, işte orada böyle bir hükümranlık kurulduğu falan bir
Hı hı.
Sokakta aksiyon olan gruplamalardan değil, ideolojik olarak sadece Türk milliyetçi olan insanlar bunlar.
durum da yok. Heh, evet, evet.
Ve yani Kürdifikasyon, bu Kürt milliyetçiliği, ırkçılığı, naziciliği o kadar yaygın ki yani sol maskesi adı altında.
Oradaki
Buna bile tahammülleri yok zaten. Görüyoruz yani. Sosyal medyadaki terminolojilerden de görüyoruz. Türklerden devşirme diye bahsetme.
evet.
İşte sürekli bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de hakaret buna dahil tabii ki de ama şeyden değil hani. İdeolojik bir şekilde değil. Mesela PKK'yı eleştiriyi bile yapamıyor ama Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hakaret etmesini biliyor mesela. Bunu da insanlar şey diyor sunuyor. Arkadaşlar hani devletin resmi anlatısı dışına çıkın, biraz özgür olun, biraz hani dünya vatandaşı olun diye satıyorlar bunu. Terör örgütünü bile eleştirmeyi beceremiyorsun sen. Ödün bokuna karışıyor. Anladın mı?
Nitekim evet, son geldiğimiz durumda işte orada gençlere saldırıyorlar. Standlarını engellemişlerdi öncesinde. Pusu da kuruyorlar. Yani böyle 20 kişi bir kişiye saldıracak şekilde.
Onların çok kullandığı bir taktik bu arada.
Hı,
20'ye 1 dalmak, 10'a 1 dalmak falan.
evet.
Çok kullandığı taktik. Hatta 1'e 1 dalmak yok gibi bir şey yani onlarda. İlginç bir şekilde.
Gayet tabii. Ve bu işte son yaşanan olaylar gerçekleşti. Yani daha kötüsünü düşünmek istemiyorum. Ona derhal şey yapılması gerekiyor. Ve yalnız da bırakılıyorlar maalesef işte. Yani siyaseten de yalnız bırakılıyorlar.
Aslında o da çözüm değil canım.
Daha kötü bir yere varmaması lazım.
Hani o ne bileyim onlar da örgüt olsun falan değil. Devlet otoritesini sağlayacak işte. İşte Ege Üniversitesi'nde öyle temizlediler. Açılım bitti. Açılım biter bitmez onların iletişim fakültesi vardı. İletişim fakültesinde ön tarafta böyle bir açıklık vardı. Komple kapatıp böyle bina yaptılar hepsini falan. İşte giriş çıkışlar böyle çok denetim arttı falan. He, olan bize oldu. Biz oradan yürüyüp 2 aya gidiyorduk. Artık gidemiyoruz çünkü orayı duvar falan diye hapishaneye falan benzedi Ege Üniversitesi. Ama işte insanlar iyi şeyleri hak etmiyor. O zihniyetteki, evet, o zihniyetteki ya o zamanlar iyiydi ha.
Bir kere beraber geçmiştik oradan. Turnike falan kurmuştuk.
Şimdi komple duvar. Komple duvar abi. Abi şey o zihniyette o görüşte ki adamlar şey yazmaya baş. Benim tanıdığım arkadaşlar yani. İşte o turnikeleri falan koyunca işte hapishaneye çevirdiler bilmem ne. Ulan işte terörist almayacaktın o zaman. Terörist almayacaktın abi. E bunu diyen senin benim gibi adam da değil yani.
Şey de var abi.
Direkt o kafadan insanlar yani. İşte hapishane gibi oldu. Turnike. Turnikelerin arasında sıkıştı adam falan diye. Turnikenin arasında sıkışan adam gösteriyor falan böyle. Daha turnikeden geçmekten aciz adamlar.
Ya bu pusu kuranlar falan mesela ODTÜ öğrencisi olmayanlar da var aralarında.
Evet değil değil. Çoğu değilmiş. Çoğu değilmiş.
Evet, çoğu değil hatta.
E ODTÜ'de yürüyerek yani herkes böyle rahatça girip çıkabiliyor mu kampüse? Ege'nin eski hali gibi mi?
Bilmiyorum.
Ege'nin eski hali öyleydi.
Bilmiyorum ne desem yalan olur.
Turnike esprisine gülmüş arkadaşlar, o kesinlikle doğru biliyor musunuz? O haberi kesinlikle evet.
Sen bana yıllar önce söylemiştin onu.
Çünkü turnike var, böyle fotoğraf çekmişler. İşte öğrencimiz, öğrenci de onların öğrencisi, kafa onların öğrencilerinden yani. İşte turnikeden geçmeye çalışırken sıkıştı, geçemedi falan böyle. Böyle gösteriyorlar falan, fotoğrafını falan çekmişler. Bu kesinlikle espri değil, gerçek arkadaşlar.
ODTÜ'ye girmesi normal şartlarda çok zor demiş. Allah Allah.
Orada saldırıya uğrayan arkadaşımızla da hani iletişime geçtim. Şey değil. Zaten hani fotoğrafından bile belli. Hastanede bile böyle gülerek şey yapıyor. Yılmış, korkmuş, sinmiş bir hali de yok. Daha beterinin ama yaşanmaması gerekiyor. Bu ülkenin kahrını, bu ülkenin terörist problemi öyle Türk milliyetçisi gençlerin omzuna yüklenemez. Yani ortada bir devlet mekanizması varsa devlet gereğini yapacak. Ama işte şeyi devlet meclise terörist sokmaya çalışıyorsa ben açıkça söyleyeyim abi, ne Öcalan falan değil.
Devlet gereğini yapacak ama devlet meclisi terörist sokmaya çalışıyor.
Ben mecliste şeyin olmasını, terörün siyasi uzantısının olmasını dahi kabullenemiyorum.
İşte AKP başa geldiği dönemde onlar geldi biliyorsun değil mi?
Yani ne Öcalan Apo'su bilmem nesi.
O zamana kadar yoktu böyle bir şey. Amerika getirtti bunları. Yani şu an mesela Amerika'da IŞİD partisi var mı?
Yo, bu HADEP MADEP eskiden beri de şey vardı ya.
Amerika'da mesela IŞİD partisi olmaz. HADEP şöyle vardı abi.
Evet.
Bağımsız giriyorlardı. Bağımsız giriyorlardı. Bir iki böyle içeride sonra değişiyorlardı falan.
Hmm, doğrudur.
İlk ben böyle hani parti olarak ben şeyde gördüm.
<clears throat>
AKP'nin iktidar olduğu dönemde gördüm abi. Belki şöyle olabilir. Hani 1-2-1-2 giriyorlardır o zamana kadar. Böyle bir güruh olarak ben o zaman gördüm abi. Bak İHA'lar, SİHA'lar, Yeni Türkiye Yüzyılı aynen. Küresel oyunlar, İsrail Türkiye saldırarak devlet hakkı, 4000 yıllık devlet hakkı vardır bir bildiği.
Ya şu da abi garibime gidiyor. Bak daha birkaç ay öncesine kadar Devlet Bahçeli Anayasa Mahkemesi'ne kükrüyordu. HDP'nin kapatma davasını hala sonuçlandıramadınız diye. İşte hatta Anayasa Mahkemesi kapansın çıkışları yapıyordu. Bugün söylediği sözle daha 1-2 ay önce söylediği sözlerin taban tabana zıt olması. Ya oy veren insanlardan bir tepki yok. Kendi parti teşkilatından böyle topluca bir tepki doğmadı. Yani ya bize mi lanse edilmiyor? Doğmadı ama yani. Bunlar da garibime gidiyor. Hani madem böyle bir oy aldılar, seçildiler. %52'den de insanlar buna tepki gösterecek. Şeyi bizim arkadaşlarımızdan da sokak röportajları işte yapanlar var. Vatandaşa da soruyorlar. Tabii genel olarak insanımız karşı böyle bir saçmalığa. Tek tük de olsa maalesef ki şey çıkıyor. Yok işte devlet haklıdır. Yok şunun iyiliği için, ülkenin iyiliği için istenmiştir bilmem ne diye. Yapmayın etmeyin ya. Ya aynı ifadeyi şey dese, Özgür Özel falan diyecek olsa linç edeceksiniz yani, edecektiniz.
Evet evet doğru söylüyorsun. Evet evet.
Öyle. Linç edeceklerdi yani.
Yandaş kanalları neler derlerdi.
Tabii canım. Gayet tabii. Ya haklı da bir eleştiri olurdu.
Evet.
Yapmasın etmesinler yani.
Haber değeri bile taşımazdı gerçi de. <laughs> İşte gene konuştu falan derdik yani.
Sinan Oğan'la ilgili de bir olay biz yaşamıştık ya, hatırlıyor musun? Hatta Sinan Oğan'ın da Cumhur İttifakı'na dönmesini ikimiz gene şey yapmıştık, konuşmuştuk. Bak daha böyle 1-2 hafta önce bile, bir hafta 10 gün önce bile falan böyle bir yorum gördüm. Hala da Ümit Özdağ çıkıp da işte Sinan Oğan'dan dolayı kamuoyundan özür dilemeyecek mi falan diyen adamlar.
Hı hı.
Çünkü onlar bize gizli AKP'li falan diyorlar ya. Ondan sonra da boklarına boncuk bulmuş gibi aha biz nasıl bulduk falan, nasıl bildik falan muhabbeti yapmışlardı. E abi şu anda kendi bulundukları pozisyon ne oldu abi?
Hı hı.
Kendileri direkt hülo oldular yani. İktidarın kucağına oturdular direkt. Şu an var ya, yetmez ama evet V2.
Ya tabii Devlet Bahçeli'nin
<laughs>
bu söylediği kabul edilemez sözlere tepki göstermiyorlar.
Alkış tutuyorlar.
Yani tabii hani bak işte şey yapıyorlar, bu İlker Canikligil falan örneğini verdin. İşte Erlik'e falan sallamasını biliyor. Ne alakaysa bir de. Benim daha dün de dile getirdim.
Çok güzel.
Kendi çevremden en sert tepkiyi Erlik verdi Devlet Bahçeli'ye.
Ümit Özdağ o yüzden söylemişti. Bak sen sözünü bitir, onu da söyleyeceğim. Ümit Özdağ'la ilgili konuştum ya, onu da söyleyeceğim abi.
Şimdi
Unuttum. Hı.
mesela İlker Canikligil şey diyor mu? Devlet Bahçeli'nin sözleri kabul edilemez ifadelerdir.
Ha. Ha.
Yazıklar olsun. Terörist başı, bebek katili nasıl mecliste ağırlanır? Bu ülkede şehit analarına nasıl bakacaksınız?
İrfan Değirmenci diyor mu?
Şehitlerin yetim kalan çocuklarının yüzüne nasıl bakacaksınız? Utanmayacak mısınız? Bunları diyor mu? Yani yoksa alkış mı tutuyor? Türkiye'de böyle bir ezbere şey var ya.
Duyarlı ünlülerimiz.
İki nokta var bak. Birincisi Ümit Özdağ'ın Sinan Oğan hakkında hakikaten muhasebesini vermesi gerekiyor. O ayrı mesele. Çünkü şeffaf değil o süreç. Burhi de bizim seçimden önce Bahadır Dinçarslan'la üçümüz hani konuşmuştuk hatırlıyorsan.
Evet.
Sen, ben, Bahadır oturup üçümüz bir konuşmuştuk meseleleri. Yani orada konuştuğumuzun pek dışında bir şey, pek sürpriz bir şey olmadı yani. Orada ne konuşulduysa oldu aslında. Bunun şeyini vermesi gerekiyor. Kendi seçmenlerine tabii ki de bunun hesabını vermesi gerekiyor, ayrı mevzu. İkinci mevzu da senin verdiğin örneklerde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarının kurduğu dijital propaganda masasıyla örgütlediği trolleri var. Ve bu troller ve bunların kanaat önderi, bunların bazıları yayıncı, bazıları YouTuber, bazıları da başka şeyler, artık gazeteci mi ne derseniz deyin. Bunların bir konfor alanı var. Bu konfor alanında şöyle işliyor. İşte örnek veriyorum mesela iktidarın yaptıkları hoşlarına gidiyor. İşte mesela tarikat mevzusunda, sığınmacı mevzusunda veya işte şimdiki bu açılım mevzusunda. Burada bir şey demek yerine ilk yaptıkları şey hep şu oluyor. Giriyorlar sosyal medyaya. İşte şu şu şu, bunun hakkında konuşsanız hadi göreyim. Biz yapsaydık böyle böyle derdiniz ama. Konuşun hadi göreyim.
Evet.
Bak böyle böyle yapıyorlardı, konuşun hadi göreyim falan gibisin. Ama kesinlikle ve kesinlikle bahsi geçen şahıs direkt olarak eleştirilmez. Çok dikkat edin bakın. Kesinlikle ama kesinlikle şu anki durumda mesela Devlet Bahçeli eleştirilmez. Aslında doğrudur çünkü yaptığı onlara göre. Yani destekliyorlardır. Berk Esen şey demiş, gördüm bugün. Ya işte CHP'nin çok dikkatli hareket etmesi gerekiyor. Bu demokratikleşme sürecini baltalamaması gerekiyor falan böyle. Yani CHP bir evet, CHP bir konfor alanında
Yani destekliyor şeyi.
Tabii tabii.
kalsın. Verdiği akıl bu. Daktilocu tayfanın verdiği akıl bu. Ezelden beri böyle. Ben 2-3 yıldır uyarıyorum size.
Yani aklı başında CHP'li varsa da benim ne dediğimi anlamıştır 2-3 yıl içerisinde ama işte aklı başında olmayanları yönettiği için partiyi bu seviyede artık. Konfor alanında olsun, oradan destekleyelim. Yani konfor alanında kalalım, oradan iktidarı destekleyelim. Baykal'ın şeyi gibi. Yani Tayyip Bey'in yaptıklarını biz yapamazdık. Çözüm süreci bu şey türban meseleleri için öyle demişti ya Baykal. Desteğini açıklamak için.
Hı hı.
Tayyip Bey'in yaptığını biz yapamazdık gibisinden. Hani onu desteklemek durumundaydık. Bu açılımları, saçılımları. Hani SHP kökenim var ama o kadar da değil. Modunda bağlamıştı herhalde. Velhasıl onların öyle bir konfor alanı var. Yani örnek vereyim, 1 Mayıs'ta sokağa davet ettiler insanları. İşte Gezi Park editleri falan paylaştılar. Çok büyük devrimciler ya bu arkadaşlar. Çıktılar 1 Mayıs'ta, polis dedi ki siktirin gidin evinize. Tamam abi dediler, geri döndüler. Bilgisayarlarını açtılar evlerinde. Girdiler Twitter'a. Kanzi aşağı, kanzi yukarı. Kanzi aşağı, kanzi yukarı. Biz işte protesto yapacağız ama bize engel oluyorsunuz. İşte ne bileyim Abdülmecit bilmem ne BPT Haber'de şey yorum yapmış. Devlete karşı gelmeyin. Alıp SS alıp bunu paylaşıyorlar binlerce kez. Ya oğlum onu bunu siktir et. Senin arkadaşların tutuklandı 1 Mayıs'ta. Gidip bir şey desene. Yok hayır ama. Ertesi gün yumuşama diye gidip Tayyip Erdoğan'la falan görüştü. Bak bunlar benim için problem değil. Problem nerede başlıyor biliyor musun? Bu şahıslar kalkıp da sana ders vermeye kalktığı noktada başlıyor. O zaman bunu gösteriyorsun insanlara, diyorsun ya böyle böyle konfor alanı yaratıyor kendine. Oradan beri konuşuyor. Başka bir sikim yaptığı yok bunun diye. Yani ben Bahçeli'yi ilk defa eleştirmiyorum. Yani sendeki önceki yayınlarımızdan önce de eleştirdim.
Evet, biliyorum.
Ülkücü mafya falan da ben anlattım.
Hatırlıyorum.
Ama öyle paralel bir alternatif bir dünyada yaşıyor bunlar. Özellikle bunların ergenleri. Sivilceden ağzı yüzü sikilmiş ergenleri bunların peşinden gidenler. Hala adam diyor ki Bahçeli eleştiremez tabii ki de. Daha ne yapayım Bahçeli'yi ben? Daha ne yapabilirim yani? Bunu bir üst seviyesi gidip adam bulacağım yani. Başka bir üst seviyesi ne yapabilirim ben?
Ümit Özdağ için de işte onu söyleyecektim. Aynısını diyorlardı.
Ya Ümit Özdağ direkt olarak eleştirmez zaten. Çünkü Ümit Özdağ ülkücü kökenlidir. Yani ülkücü köken, ocak kökenli hiç kimse yapacağı eleştiri şöyledir.
Şimdi eleştirmeye başladı ama. Ya
Bu kabul edilemez. Böyle bir şey olmaz falan, bu tarz eleştirir.
yok, en son bayağı içinden geçti. Şimdi şöyle bir şey var abi. Şimdi birebir tanıyorsan birini. Ben mesela Erli'yi tanıyorum. Burhi'yi tanıyorum falan.
Hayır, birebirle alakası yok Efe. Ülkücü doktrinden gelen birisi, orada siyasileşmiş o doktrinden gelen birisi Devlet Bahçeli'ye açıkça savaş açamaz. Devlet Bahçeli eleştirdiği zaman bile başına ne geleceğini şeyde görmüşsünüzdür. Referandum sürecinde. Yusuf Halaçoğlu, Ümit Özdağ, Meral Akşener ve Sinan Oğan o dönemler aralarında bunlar dayak yedi ya. Bunlara saldırdılar. Gittikleri her yerde dayak yediler bunlar. Ülkü Ocakları tarafından. Yani Ülkü Ocakları Soğuk Savaş'tan çıkmamış, kafa yapısı olarak daha çıkmamış bir şeydir. Bir oluşumdur. Doktrin nettir yani. Lider, teşkilat, doktrin. O kafada giderler. O yüzden oradan çıkan birisi eleştirir ama şöyle eleştirir. Olmaz, katılmıyoruz, tasvip etmiyoruz, yakışık almıyor. Bu.
Ya en son şimdi bu Devlet Bahçeli şu açıklamayı yaptı ya, o zaman bayağı içinden geçti abi.
Bunun bir ötesine geçemez yani.
Yani şeyden dolayı büyük ihtimalle birebir tanıdığı insanları çok sert yapamıyor ama artık adam da iyice sapıttıktan sonra bayağı sert eleştirdi yani en son. En son yani. Bu arada bu şeyde
Niye, ne dedi? Ben görmedim belki. Ne dedi?
Bayağı ağır bir ifade kullandı.
ağır konuştu ya. Bu işte Öcalan muhabbetinden sonra.
Koltuk değneği falan dedi bir şeye ilişkin.
O zamana kadar çok sert yapmıyordu da ondan sonra ya bu şey gibi işte yani birebir tanıdığı hani şey derler ya, ne olursa olsun davamız var, hukukumuz var derler ya, hukukumuz var. O yüzden işte sana sert yapamıyorum, yapmıyorum falan. Ama yani zıvanadan çıkınca adam o da artık otomatiğe aldı yani.